Hem yaz hem de kış mevsimlerinde aracımızın lastiklerini değiştirme ihtiyacı duyuyoruz. Ayrıca can güvenliğimiz açısından yıpranmış lastikleri de zamanı gelince değiştirmeliyiz. Doğru lastik seçimi hem can güvenliği hem sürüş keyfi açısından büyük önem taşıyor. Peki bu seçimi yaparken nelere dikkat etmek lazım? Bu videoda beş başlıkta lastik seçimi konusunda dikkat etmemiz gereken konulara değineceğiz. Bir lastik ya da lastik markası önermek yerine doğru lastiğe karar verirken nelere dikkat etmeniz gerektiğini ifade edeceğiz. Aracınız için doğru lastik türünü seçmek istiyorsanız, aracınızın üzerindeki lastiklerin markasını ve buna bağlı olarak tür ve ebat bilgilerini öğrenmelisiniz. Bunun için ünlü lastik markalarının internet sitelerindeki uygulamalardan faydalanabilirsiniz. Lastik bulma uygulaması size en doğru sonucu verecektir. Böylece aracınıza ve vantınıza uygun lastik boyutlarını öğrenmiş olacaksınız. Lastiklerinizin yağmur, şiddetli rüzgar, sis, kar, buz gibi zorlu iklim koşullarının üstesinden gelmesi önemlidir. Tüm bunlar performansınızı etkiler, daha da önemlisi can güvenliğiniz için büyük önem taşır. Bu yüzden iklim koşullarını göz önünde bulundurarak lastik seçimi yapmalısınız. Yaz mevsiminde kışlık lastiklerin kullanımı, özellikle de kış mevsiminde ise yazlık lastiklerin kullanımı yol tutuşunuzu etkiler. Bu konudaki videomuzu izleyerek kışlık lastiklerin işe yarayıp yaramadığını görebilirsiniz. Buna ek olarak sürüş biçiminizi de iklim koşullarına uyarlamanız gerekiyor. Bir diğer adım ise aracınızı kullandığınız alan. Eğer yük taşıyorsanız lastik seçerken bu durumu da hesaba katmalısınız. İşe ilk olarak şu an kullandığınız lastiğin yük değerini kontrol ederek başlayabilirsiniz. Ayrıca aracınızın fabrika çıkışında üzerinde bulunan lastikler de sizin için yol gösterici olacaktır. İlk lastiklerin hız indeksinin altında lastikler takmamaya özen gösterin. Doğru lastik seçiminin size birçok avantajı olacaktır. Güvenlik, yakıt tasarrufu ve uzun ömür gibi avantajlara doğru lastiği seçerek sahip olabilirsiniz. Lastik seçiminizde kalitesi ispatlanmış markalardan şaşmamanızda fayda var. Böylece hem en doğru lastiği daha rahat bulabilir hem de aracınızda kendinizi çok daha rahat ve güvenli hissedebilirsiniz.
Gelelim lastik seçiminde birçok insan için en önemli detaylardan biri olan maliyet kısmına. Bizim size tavsiyemiz, fiyatları değerlendirirken uzun ömür ve yakıt tasarrufu gibi kriterleri de göz önünde bulundurmanız. Çünkü ucuz diye aldığınız bir ürün, uzun vadede size daha pahalıya mal olabilir. Bu riske girmek yerine yüksek performanslı ve kaliteli lastikleri indirimli ya da kampanyalı dönemlerde satın alabilirsiniz. Sizin için uzun vadede çok daha kazançlı bir yatırım olacaktır.